Bir karga, bir kediyi öldürüse bir oyna davet ediyordu. Hep böyle mi olur bu? Bir şeyden kaçıyorum, bir şeyden. Kendimi bulamıyorum. Dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendimi bir yer edinemiyorum. Kendime bir yer. Kafa tasımın içini, bir küçük huzur adına aynalarla kaplattım. Ölü benim kendini izlesin her yandan, o tuhaf sır içinde. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğunla, oyuncağa panik olan sayın yalnızı kendi kendine nasıl da eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? ''Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına?'' ''Niye kimseler izin vermez yollarıma kuş konmasına?'' ''Öyle güzelsin ki kuş koşunlar yollarına.'' ''Bir çocuk demiş, bir çocuk.''